Ne izliyormuşuz? Ne yapıyorsun bugün? Nereye gidiyorsun?
Ali Demir.
Yine kaçtı ya. Çıkarmadım ki. Hayır. Geri tak onu.
Günaydın.
Oo, sinirli bakıyor bir de. <laughs> Günaydın. Halı kaldı. Al hadi onu orada. Bak. Kaldıralım. <laughs> Geri kapatalım. Bak televizyon. Attım. Simit. Simit diyorum, şirinler izliyorum de. Zeytin.
İstemedi.
Simitçi ya. Yiyorsun. Ay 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 ay. Evet, hazırlandık oğluşumla. <laughs> Emzini at emzini. At emzini ya, yeter. Bırakalım hadi, bırakalım. Hayır hayır hayır. Hayır bırakalım. Tamam hadi gidelim. Hadi. Klimanın kumandasını bulamıyoruz. Orada mı? Yatak odasına götürmüş.
Hadi babanla git.
Gel. Gel. <laughs> Anneciğim. <laughs> Gelmiyor musun benimle?
<laughs> Ali Demir'in şansına doğum gününde orada oldu.
Oo, hiç bakmıyorsun ama sen bana. Hiç bakmıyorsun ama sen bana.
Ama çiçeğin
Hmm, çıkmış. Havaşa bineceğiz. Forumun oraya geldik. Beyefendi uyudu.
Yamuk olmuş babası, birazcık düzeltsene, bu tarafını buraya kaydırman lazım biraz.
Değil mi?
Ben sizi... Heh, şimdi oldu. Şimdi oldunuz.
<laughs> Şey, bunu çantaya atsana.
Çok tatlısın. Tamam.
Sırtındaki çantaya at.
Ona o zaman sen atacaksın.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Kuzum. Ali Demir geldik, bekliyoruz Havaş'ta de. Havaş'ın önünde bekliyoruz de. Havaş'ın alanında bekliyoruz. Mama. Hayır. Kapat. Evet. Tekrar söyle. He? Gidin al. Hayır hayır. Hayır o. <laughs> Gidin, gidin alın ne demek? Gidin alın mı? Nasıl? <laughs> Tamam tamam. Tamam. Kapatıyorum. Havaş forumda.
<laughs> Tamam tamam.
Gidiyorsun. Hatta mı? El mi sallıyor?
Bay bay yap.
Bay bay yap hadi. Bay bay.
Bay bay yap hadi.
Bay bay.
Bay, biz gidiyoruz de.
Bence üstüne çok bastırma. Elma mı yiyorsun? <laughs> Bakalım. Onun normalde o uçuşa. Çünkü çok
İşte çok sever böyle.
üç bin lirayı verir giderim ben arabaya. <laughs> Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama gece olacak.
Saçma bir şey düşündüm.
Biraz içecekmiş.
E dört yüz lira fazla veririz lan, ne olacak?
Yine konumun oraya geleceğiz.
Niye?
Arabamız orada.
Mantıklı değil mi?
Oldu.
Yukarıdan her yeri görüyor ya. Amcayla sohbet etme, şey olmasın, uyumasın. Sen nerede?
Hadi hadi. Nereye geldik? Havaalanına geldik. Çukurova Havaalanı'na. Hadi suyunu suyunu alalım.
İçirebiliriz Ali Demir'e onu. Ali Demir bitirir onu. Heh.
O zaman gel bir tanesine girelim. Burası nedir? Bilet alma şeysi mi? Check-in şeysi. Alacak mısın suyunu al.
Yani almamız gerekiyor mu?
Gitti. Bak.
Al hadi.
Nereye geldik? Ha? Nereye geldik?
Şunlar şey.
Hala.
Nereye geldik? Havaalanına geldik.
Aferin sana.
Aa, Pegasus'un uçağı varmış. Hayır gitme, gel. Gel gel bak, gel aşağıya bakalım. Ali Demir. Ne haber? Uçağa gidiyoruz.
O kadar da şey değil demek ki.
Pardon.
O kadar şey vardı. Önce. Hep İstanbul'da mı var o?
Hiçbir
Bindik. Ali Demir'in ilk uçak
Atma yere ha.
Sayın hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, merhabalar, uçağımıza hoş geldiniz. Kaptan konuşuyor. Sizlerle beraberiz. İstanbul uçuş süresi bir saat on beş dakika, uç yüksekliği Kilometre İstanbul International Airport
pilot sesi ya.
Ben daha güzel İngilizce
Flight Number T K
Bize böyle denmedi.
konuşuyorum.
two four six three, your captain.
Çıkarma. Yeter. Çıkarıp çıkarma, yeter artık. Yeter artık.
Gittiğinde şişiriniz. İşaret ışığı suyla temas ettiğinde yanar. Bebeklerinizde can ekibi tarafından acil bir durumda aktif hale getirilecek otomatik şişen kaydıraklar bulunur.
Oy. <laughs>
Abi çektiği
Ne koktu be? Bak ben yanlışlıkla kendimi de çekiyorum. Sen buralara atar.
Yani
Al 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 al. Al al ne yapıyorsun? Annem annem. Ver ya şunu, ver Allah aşkına.
al.
Bak kafasını çarptı. Dolara. Orijinal parfüm kokusu bile başka oluyor. Bunlar.
Güzel, güzel parfüm kokuları geliyor ya.
Hı? Çok güzel geliyor.
Bu dizel falan var bak, sen dizeli. Bakın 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 bakın. Toplayacak mıyız? Euroymuş bunlar bak.
Ya biraz daha iyi.
Dizel mi daha iyi? Şurası elli euro. kırk dokuz. Tut bakayım sen onu. Oo, çok şey ya.
Böyle bir
Şurada aynen oradaki dizel var.
güzel mi?
Ya burada en azından gelmişken. Oo. <laughs> Evet bak, güzel şeyler seçtim mi? Şey mi? Gül suyumuş. Bak şey.
Sen video çekiyorsun orada.
Ama herkes çekiyor.
Olsun, herkes, herkes şurada.
Tamam, biz kendimizi çekiyoruz o zaman.
Hadi daha kapıya gideceğiz hadi.
Ücretsiz içilebilir sular var burada.
Yok yani, alakası var.
Bence yasak olabilir o zaman hacı. T R T World. World.
T R T'nin kapısı varmış.
Gel anneciğim, tut elimi, tut elimi.
Hiç yürümek istemiyor şu anda.
Sen gel. Tut elimi. Ali Demir ışık halkasının içinde yürüyor diyor.
Bir şey geliyor ya.
Ne var orada oğlum? Neye bakıyorsun? Bak yürüyüşe bak. Yamuk yumuk yürüyor.
Ne yapacaksın sakızı?
Kulağım çok kötü oluyor benim ya.
Utkun.
Bir suyumuzu şuraya koyuyoruz.
Belgrad uçağındayız. Tamam mı?
Tamam mı?
Belgrad uçağındayız.
Aa.
Gidiyoruz.
Nasıl görmüyor ya?
Geldik işte şimdi. Hayır.
Ama hala
Az kaldı.
Ne?
Bir de şey derler. İşi ne?
Oradan alıştı.
Sevgili çocuklar, yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş
Dear passengers, our aircraft has not reached its. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt is parking position and the seatbelt signs have been turned off. General of Civil Aviation, in case of any breach as per the applicable.
Şimdi başlayacağız işte.
Ne?
Şey, valizler ve şey.
Valizler. Ali Demir.
Evet oğlum. Bunlar geçti artık şu anda.
Nereye geldin?
Dönüşte bak.
Merhaba. Kalk. Ha bak.
Bagaj almayalım şu sağ taraf.
Şunu arıyorum ben. Aynen.
Yayınlanıyor.
Biz gidiyoruz bagaj için. Çok tatlı bir şey. Sen bilirsin.
Demir Belgrad'a geldi. Şu anda yetmiş çocuk. Ya ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Şey diyor.
Kelime üretmiyorum. İlk gelişiniz mi diyor mesela. Eğer alışverişe ihtiyacınız olursa.
He. yüz metre ileride diyor şey var diyor.
Evet, evet.
beş me e, şey oradan alışveriş yapabilirsin diyor.
Evet. Ondan sonra hani bir şeye ihtiyacın falan diyor ya kocasına.
Ama cevap
Kocası kullanmıyormuş. Telefonu eskiymiş herhalde.
dedi.
He, ne zaman dedi onu?
Hı.
Siz dışarıdayken mi?
Dışarıdayken. <laughs> Okey, okey, yes, bilmem ne.
Hazırlıyorlarmış bir şeyler. Hani poğaça koyuyor. Kırmızı biber. Ee, ondan sonra şunlardan bir tanesi kuşburnu reçeliymiş.
Limonata.
Reçeliyle yaptılar zaten.
Ben şey
Bu sanırım peynirli börek. Şunlar da ne? Be- belki dedim hani müzik kanalı açarız.
anlıyorsun
Ee, var dedi zaten.
dedikleri
Wi-Fi password. O ne?
gibi falan diyorlardı.
Öyle mi?
Öyle yani.
<laughs> Gerçekten. Hemen yani bizim orada da var böyleleri bu arada.
Gerçekten.
Anladım insanları görünce. Ali Demir'in meşhur.
Kızlara bakar, şey yapar.
Evet evet çakal. Senin çakalım dedi.
Çakallık.
Olur dedim.
Ondan sonra işte onu e, ayarladığımızla görüntüsü aynı mı?
Dedim.
Hı hı.
Ee, kaçta çıkarsınız dedi. on gibi falan çıkar. on gibi falan çıkarız herhalde evden dedim.
Hı.
Posta kutusundan atın dedi.
Hı. Derdi bana parfüm bile var ya, şaka gibi. <laughs> Annem diyor ya, babaannem.